Adım Mustafa, soyadım Örs, yirmi bir yaşındayım. Ee, İzmir'den katılıyorum, Balıkesirliyim. Ee, müziğin içinde doğdum diyebilirim. Abim elektro gitar çalıyordu, piyano çalıyordu. E, evde onu göre göre sürekli müziğin içinde büyüdüğüm için ben de istemsizce kulağıma girdi demek ki bu olay. Lisede gitar çalmaya başladım. Üniversitede de müzikoloji okumak için e, İzmir'e gittim e, ve kazandım okulu. Piyano çalıyorum, gitar çalıyorum. Klarnet çalıyorum kendi kendime. Şan eğitimi alıyorum okulda. Şimdi dördüncü sınıfım. Buraya gelmek bile bir başarı bence. Ama tabii ki dört jüriyi de döndürebilsem benim için çok anlamlı olur, benim için çok iyi olur. Burayı tatmaya geldim. O yüzden onları görmek, Tarık Hoca ile birlikte çalmak, o seyircinin enerjisini hissetmek benim için yeterli olacaktır. Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Adın ne?
Adım Mustafa, soyadım Örs. yirmi bir yaşındayım.
E, müzikle alakan nedir Mustafa?
Müzikle alakam yedi yaşından beri var aslında. Hep bu sahnede olmayı hayal ediyordum. Yani bu sahnelerde olmayı hayal ediyordum, öyle söyleyeyim. Abim birazcık bana örnek oldu. Kendisi, o da müzikle ilgileniyordu. Evde sürekli bir müzik vardı. Öyle olunca ben de hani oradan gördüm. Kulağıma girdi demek ki. altıncı sınıftayken e, arkadaşlarım ve hocam sesimi fark etti. Sonra lisede gitar çalmaya başladım. Üniversitede de e, müzikoloji bölümü kazandım. İzmir Demokrasi Üniversitesi.
Harika. Müzikoloji.
Evet. E, konservatuar istiyordum ama orası oldu. Ama yine müzik tabii. E, o şekilde şu anda son sınıfım. Bitirmeyi bekliyorum işte.
Gitar çalıyoruz.
Gitar çalıyorum, piyano çalıyorum. Kendi kendime klarnet çalmaya çalışıyorum.
Piyano çalıyoruz.
İki senedir falan, evet.
Klarnet çalmaya çalışıyoruz. Daha ne çalasın?
Ama asıl olayım şan.
Üniversite son sınıftasın.
Aynen tabii, dördüncü sınıfım.
Peki bütün bunların üstüne bir de yakışıklısın.
Estağfurullah, sağ olun, teşekkür ederim.
Yani tip de düzgün. Ha?
Bir e, seyircimize soralım kızlara, yakışıklı mı arkadaşımız?
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle sorarsan böyle cevap alırsın.
Yok, sonra kendimi soracağım ya, onun için onunkini düşük tondan sordum.
<laughs> Ha şimdi sen de sor.
Ben yakışıklı mıyım? Evet, Murat'ı konuşmaya gerek yok. Devam edelim sohbete. Kaldığımız yerden devam edelim, evet.
Ya hakikaten çok tertemiz bir sesin var biliyor musun?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve eminim ki heyecanın vardır. E, o heyecana rağmen kendini kontrol altında tuttun. Sen bir iki kez bu sahnede çıktıktan sonra oho tozunu attırırsın gibi geliyor bana. Ama gitar çalan, çok iyi besteler yapan, çok iyi sesi olan Bu arkadaşla dönmüş olmak beni şu anda çok üzüyor.
Hem gitar çalıyor hem geçen hafta Acun'un söylediği gibi sinsi,
Ha. <laughs>
Ee, evet.
saman altından su yürütüyor. Yani bu meziyetleri de var sadece.
Bir de içten pazarlıklıyım abi, onu da unutmayalım.
İçten pazarlıklı tabii, bunları atlamayalım.
Evet. Evet.
Ben
Bunlar
Yo yo yo.
demedim, ben demedim.
Bir de bir de çirkef.
çirkef.
Aa!
Bunu da dün gece mi kazandım?
Evet.
Çirkef. Allah senin o zaman belanı vermesin.
Aa bir dakika, dün ne oldu?
Ben daha ne diyeyim.
Dün ne oldu abi?
Bak gerçekten söylüyorum. Bunu abartıyorum zannetmeyin.
Tamam.
Hafif sıkıntı olduğu yerde her türlü hazımsızlık, tabii bel altı vurma, evet sinir bozma,
Aa.
Allah'tan adam gerçekten tanıyor, biliyor da beni.
kin.
Hani Beyazıt abi keza öyle.
Evet, doğru söylüyorsun abi.
Bu gerçekleri Türkiye belki bir türlü bilemeyecek çünkü hep saklayacak.
Evet.
Ama ben gördüm. Ben gördüm.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet. Hayır, ne yapayım gel şimdi. Sevgili Beyazıt konuyu açtı. Bana da devamını getirmek düştü. Ne yapayım şimdi?
Ben de ben de merak ettim dün ne oldu diye yani.
Evet.
Yok yok. Eğer
Her zamanki gibi bir maç yaptık Murat'cığım, konu. Yani o kadar her zamanki gibiydi ki.
Ha.
Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Öyle miydi abi?
Evet, evet.
Ya kulağımda devamlı bir ses var Murat, biliyor musun bak maçta yemin ediyorum. Seninle on yıldır top oynuyoruz. Rakiple en az yüz maçımız var. Bir kere bir problem yaşadık mı?
Asla.
Bütün salon beni dinlesin. Tek bir dakika.
Sen de mi?
Bir dakika, yalan söylemeyeyim, yaşadık.
Kaç kere?
Hayır.
Doğru söyle, kaç kere?
Karşılıklı oynadıklarımızda yaşadık.
Kaç kere kaç kere?
sen yaşam yaşamadık dedi
Kaç kere
Senle kaç
kurtul.
oldu?
kere?
Ha, evet, bireysel
Az önce bir kere problem yaşadık mıydı? Şimdi kaç kere oldu?
Tamam. on yılda karşılıklı oynadığımızda ne zaman problem yaşadık?
çok azdır yani ama yaşamışızdır yani.
Kaçtır söyle bana, tahmin et.
Üç, beş.
üç beş. E ben Oğuzhan'la bir maçta üç beş öyle düşün yani. Demek ki problem bende mi arkadaşlar?
Yok. Hayatta.
Teşekkür ederim. Başka sorum yok.
Hayatta seninle problem yaşanır mı? Allah muhafaza. Bak biz burada problem yaşamayalım diye anamızı ağladık burada.
Ben de hata ki, evet doğru. Doğru.
Evet.
Bak iki tane çok değerli sanatçımız var. Bir tanesi Türkiye'nin en önde gelen seslerinden, gerçekten de harika. Ötekisi çok değerli bir... Ötekisi aslında biraz muamma, tam ne olduğunu bize... Yani tam belki de yalan dolan bilmiyoruz da yani. Belki Oğuzhan Koç diye birisi de yok, onu da bilmiyoruz yani. Hani, yok şaka yapıyorum.
Beyazı da yoğun.
Evet, Oğuz'a söz vereyim. Oğuz sen neler söylemek istersin? Neden seni seçsin?
Neden seçmesin? Ee, Mustafa, hakikaten yaşına göre şahane, olgun, çok tok ve kontrollü bir sesin var ki buradaki ilk performansta hakikaten hepimiz şunu göz önünde bulundurarak dönüyoruz.
Tok sesi var.
Hakikaten herkesin sesi bir tık titriyor. Yani neredeyse onu da yapmadın. Ee, harikaydın, çok gençsin, çok uzun bir yolun olabilir ve ben bu yolda bir gitarist abin olarak senin e, sana çok güzel yol gösterebilirim. Hele ki yarın bir gün kendi bestelerimi yaparım, söylerim ihtimalim varsa bununla ilgili de çok güzel bir yol açabilirim sana.
Aha. Bak çok acayip bir kapı açtı Ebru.
Çok iyi bir yerden girdin.
Evet, yani hani çok genç olduğu için şimdi ben bunu birdenbire ben sadece yorumcuyum diyen birine belki yapamayabilirim ama Mustafa müzikoloji okuyor, gitar çalıyorum diyor.
Doğru.
Hakikaten genç, yakışıklı, süper bir adam yani.
Ve düşün, Türkiye'deki birçok sanatçıya da bestelerini verdi. Yani acayip bir müzisyenden bahsediyoruz.
Biliyorum, biliyorum.
Teşekkür ederim abiciğim.
Gülme. Neden gülüyorsun ona?
Yok, biliyorum yani hani.
Neden ona gülüyorsun? Oraya sıcaksın, ben anladım seni.
Yok hayır biliyorum ama Oğuzhan abiyi tanıyorum.
Ben beste yapamam. Beste yapamam ama senin karşına otururum, güzel makyajı, saçı yaparım, sana çok güzel besteler yaptırırım bakarak. Öyle bir bakarım ki ne besteler yaparsın, ne besteler.
Doğru.
Ne besteler yaparsın, ne besteler. Ayrıca o da olmadı, diyelim ki tipin değilim.
Ya makyaja gelince o da yapar. Makyaj yapmaz mısın sen? Yaparsın ya.
Makyajsa makyaj. Ben makyaj güzeliyim Mustafa, senin haberin yok.
Yapar yani, niye yapmasın? Biraz sıkarsan yaparsın yani, sıkıntı yok.
Tabii canım, neden?
Ha tipin olmayabilirim, o zaman da şey yapabiliriz. En iyi bestecilerden şarkılar alabiliriz sana.
Yine bana geleceksiniz yani, anladın mı?
Ay.
Sorun yok.
Çok
Yani orayı da seçsen yolun sonu bana çıkacak. O yüzden problem yok.
Ama ondan besteyi aldıktan sonra o yine sana makyaj yapacak, oturacak. Yani ya bunlar hep böyle dönüşümlü bir şey yani.
Tabii ki.
Çıkamadığımız bir şey ya.
Mustafa'ya soralım. Mustafa sen e, buraya ne hayalle geldiğini anlattın. E, şu anda neresi istiyorsun, bize onu anlat. Şimdi.
Şöyle söyleyeyim yani ben değil ama çoğu arkadaşım, çoğu destekleyen kişi özellikle e, Oğuzhan Bey'le Ebru Hanım'ın döneceğini söyledi. Yani onlar kesin döner dedi.
Onlardan biri misiniz?
Öyle dediler ve şaşırdım, şaşkındım şu an yani.
Yani ben ikisinin döneceğini düşünüyorum.
Ya biz şu an dönmüş olsaydım ben bu cümleyi kuruyor olabilecek miydim yani?
<laughs> Hayır.
Hayır.
Allah Allah, ben de bunu anlamıyorum.
Hayır, arkadaşları demiş ki senin sesinin kalitesinden ancak Oğuzhan'la Ebru anlar demiş.
İşte, işte buna manipülasyon diyoruz. Harika mı?
Arada beni de kaynattın yalnız.
<laughs> İstemeden oldu da.
<laughs> İstemeden oldu.
Bence hayır arkadaşlar, hedef arkadaşlar olmalı, ben değil şu anda.
Halbuki siz hiç tartışmazdınız ya. Nasıl oldu bu tüh?
Niye arkadaşları böyle bir şey diyor ki?
Arkadaşları şunun hesabını yapmıyor. Ben dönseydim ve ben de olsaydın haftaya sana mesela burada inanılmaz bir gemilerde talim var. Atlatırdık yani. Çok da acayip olurdu yani. İhtişamlı olurdu yani.
Ha bu arada e, benim mesela e, Anılcan, e, biz bu yarışmada sona kadar beraber gitmiştik. Şu anda beraber sahnede çalışıyoruz. Onur vardı, e, Onur'la sahnede çalıştık. Sonra Onur şarkılar yaptı ve şu anda bayağı iyi yerlerde.
Evet.
Evet, ya onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet evet takipteyim, biliyorum.
Diyorum ki yani bunları yapıyoruz. Sahne yolu da açık sana.
Onu yapıyor.
O yüzden hani onu da söyle.
Yani Ebru söz verdiği her şeyi yap- yaptı.
Ben yapıyorum. Söylediğim her şeyi, her şeyi yapıyorum.
Ben şahidim.
Ebru seni bir yere taşır. Ben sana söyleyeyim. Benim gör, benim gördüğüm bu.
Hayır, bence bence Oğuzhan taşır.
Oğuzhan'la top oynarsın akşam.
Bence.
Ve çirkin yüzümle karşılaşırsın o zaman. O yüzden benimle şarkı söyle.
Yok, aynı takım aynı takımdaysan bulaşmaz, merak etme. Rakiplere karşı agresyonu var. Evet, e, kararını merak ediyoruz şu anda. İyi düşün. Önce sebebi, sonra da karar.
Yani sebebi yıllardır görüyorum, yıllardır izliyorum, seviyorum.
Kendimi çok yakın görüyorum. Şarkılarını sürekli söylüyorum. Ve en önemlisi de hani herkese yıllardır söylediğim tek şey şu, idolüm dediğim kişi o. Ben Oğuzhan Koç demek istiyorum.
Oradan şarkı.
Bravo!
Yıllardır Oğuzhan der.
Üzüldüm. Şu an çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Ama güzel girdin.
Ya evet.
Güzel girdin.
Evet ama üzüldüm şu an.
Hemen aşağı in, çok uzunsun çünkü. Bu anlamsız uzunluk.
Harikasın. Harika.
Çok şey kaybettiğini göreceksin.
<laughs> Hem merdivenlerin üstünde hem böyle durdu. İyice heybetlendim Mustafa yaklaştıkça. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun herkese.
Çok mutlu ettin beni. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Sahnede
Ya,
Teşekkür ederim.
devleşiyor.
Sağ olun.
ya. Oğuzhan, çok iyi iş yaparsınız.
Temiz değil mi?
Müthiş iş yaparsınız.
Senin çocuğu yetiştirebilmen için önce çocuğu bir görebilmen lazım müziğin.